Selamlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kritik bir konudan bahsedeceğim. Bu da Valorant'ta rankınızı gereğinden fazla önemsemenizle alakalı olacak. Ancak videoya geçmeden kanala abone olup videoyu beğenirseniz bana en büyük desteği sağlamış olursunuz. Ayrıca canlı yayınlarım içinse aşağıdaki bağlantıyı kullanabilirsiniz diyorum. Intromuzdan sonra hızlıca videoya geçelim. Dontaçhi iyi seyirler diler efendim. Bir türlü rank atlayamamanın sebebinin aslında rankına çok fazla önem vermen olduğunu söylesem bana ne derdin? Muhtemelen öyle saçma şey olmaz derdin, ancak öyle. Rankınıza ve rank atlamaya fazla önem vermek oyuncuların büyük bir kısmında bulunan kötü bir alışkanlık diyebiliriz. Ve bu videoda bunun neden kötü bir alışkanlık olduğuna, rank atlamanıza ne gibi zararlar verdiğine ve nasıl düzeltebileceğiniz hakkında konuşacağım. Rankını önemsemenin kötü bir alışkanlık olmasının birinci nedeni potansiyelinizi engellemesidir. Neyden bahsediyorum hemen anlatayım. Mesela herhangi bir yan hesabınız ya da arkadaşınızın hesabına girdiğinizde aynı rankta olsalar dahi çok daha rahat ve iyi oynadığınızı fark etmişsinizdir. Fark etmediyseniz bile bunu düşündüğünüzde bana hak vereceksiniz. Yan hesabınızda veya arkadaşınızın hesabında oynarken kendi hesabınızda oynadığından çok daha iyi oynuyorsunuz. Çünkü bunun nedeni kendi hesabınızdaki rank kaygınız. Başka hesapta oynarken rank kaygınızın olmaması ve bu düşüncelerle kafanızı bulandırmadığınız için kendinize çok daha fazla güveniyor ve rank düşme düşüncesi de olmadığından çok daha rahat bir oyun geçiriyorsunuz. Eminim bu bahsettiğim olayı herkes yaşıyordur. Başka bir hesapta olmasa bile DM'de çok iyi oynayıp iş rankeda geldiğinde çok kötü oyunlar geçiriyor olabilirsiniz. Peki ne yapılmalı? Bu noktada size rankınızı önemsememenizi söyleyebilirim. Bunu söylemesi kolay ancak bilinçaltınızda yine de rankınızı önemsemeye devam edeceksiniz. Dolayısıyla bence bu kötü alışkanlıktan kurtulmanın en iyi yolu mevcut rankınızı kötü bir şey olarak görmeniz olacak. Belki siz öyle değilsinizdir ancak birçok insan rank atlamak yerine mevcut rankını korumak için oyun oynuyor. Yani daha öncesinde kazanarak elde ettikleri rankı kaybetmeyerek koruma kaygısı oyuncularda rank çıkma kaygısından daha fazla oluyor diyebiliriz. Bu da bir nevi bulunduğu veya çıkabildiği ranka kendi içlerinde bir bağlılık geliştiriyorlar. Eğer kendinize benim bulunduğum rank bu olmamalı ve gerçekten kendimi geliştirmeye odaklanırsam bu kötü ranktan kolaylıkla çıkabilirim derseniz ve kendinize bunu adapte edebilirseniz muhtemelen o bulunduğunuz ranktan çıkması çok daha basit hale gelecektir. Çünkü bunu kendinize adapte ettiğinizde o bulunduğun veya bağlandığın ranka bir bağlılık hissetmemeye başlayacaksın ve kaybettiğin noktada pek de umrunda olmayacak. Çünkü senin gözün ve istediğin daha üst noktalarda olacak. Ayrıca rank atlamayı birçok insan yolda yürürken A noktasından B noktasına varmak gibi düşünse de maalesef öyle olmuyor. İstediğiniz ranka çıkarken defalarca düşmeyi ve defalarca rank çıkmayı öğrenmeniz gerekmekte. Ama oyunda istikrarlı bir şekilde kendini geliştirdiğin sürece düşmeler azalacak ve yükselmeler çoğalacak.
Bu kadar konuşmadan çıkarılacak şey şudur ki eğer rankınıza gereğinden fazla önem verir ve bulunduğunuz ranka bağlanırsanız düşmemek için sarf ettiğiniz çaba ve düşünceler sizin oyununuzu aşağı çekecektir. Doğru yapacağınız şeyleri yapmamaya başlayacak ve sizi daha kötü bir oyuncu haline getirecektir. Rankını önemsemenin kötü bir alışkanlık olmasının ikinci nedeni ise dikkatinizi tamamen dağıtmasıdır. Düşünün, rank çıkmanın tek yolu Dontaçhi'nin rehberleri eşliğinde gelişmek ve daha iyi bir oyuncu olmaktan geçiyor. Yani odaklanmanız gereken temel şey budur. Kendinizi geliştirmek, daha iyi bir oyuncu, daha iyi bir aim'e, daha iyi bir game sense'e sahip olmak ve rank yükselmek. Her yenilgiden sonra modunuz düşüyorsa ve bunu sürekli çevresel etmenlere bağlıyorsanız neyden bahsediyorum? Kötü takım arkadaşları, rakibe gelen bir smurf ya da takımınızdaki boosted bir oyuncu gibi ve bunun için üzülüyorsanız bir oyuncu olarak gelişmenize yardımcı olmayacak birçok şeye fazla enerji harcıyorsunuz demektir. Mesela rakibe bir smurf geldiğinde oturup smurf geldiği için modunuzu düşürmek yerine tam olarak ne yapıyor, nasıl bir oyun aklına sahip ya da ben bu smurf'e nasıl oyunu dar edebilirim gibi bardağın dolu tarafına odaklanıp kendinizi geliştirmeniz gereken noktalara enerjinizi harcarsanız bu rank çıkma ve kendinizi geliştirme anlamında çok daha yarar sağlayacaktır sizlere. Elonuz ve rankınız gibi önemsiz şeylere çok fazla kafa yormak yerine eğlenip keyfini çıkardığınızda iyi performans göstermek çok daha kolay olacaktır. İyi performans daha hızlı rank artışı demek, bunu unutmayın. Ve günün sonunda gereksiz şeylere gereğinden fazla kafa yormak ilerlemenizin önündeki en büyük engellerden birisi haline geliyor. Bu yüzden rankınızı kaybedip kazanmayı kafaya takmamak, eğlenmeye ve kendini geliştirmeye çalışmak sizleri emin olun daha iyi bir oyuncu haline getirecektir. Kendimi bildim bileli FPS oyunlarıyla büyümüş biri olarak en iyi ranka hedefi koyup o uğurda oyun oynamanın ne demek olduğunu iyi biliyorum. Ancak FPS kariyerimin totaline baktığım zaman bu hiçbir zaman bir işe yaramamıştır. Özellikle oyunu solo queue oynarken çok daha stres altında oynadığımı, yanımda birisi olduğunda duo şekilde oynarken çok daha rahat, özgüvenli ve daha iyi oynadığımı söyleyebilirim. İşte bunun nedeni yanınızda iyi vakit geçirdiğiniz biri varken rankınızı önemsememenizdir. Kaybedip kazanmanın emin olun hiçbir önemi yok. Sizler için de olmasın. Eğer kendinize her maçtan bir şeyler katabiliyorsanız o istediğiniz ranklara emin olun çıkacaksınız. Videoyu buraya kadar izlediysen yorumlara bir O7 bırak ki buraya kadar izlediğini bileyim. Ayrıca video hoşunuza gittiyse ve daha fazla Valorant içeriği görmek istiyorsanız abone olabilirsiniz. Canlı yayınlarıma gelmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Dontaçhi iyi günler diler efendim.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.